Çekik kokulu kuyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor bir çeşme başı arıyor. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Sikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak Siz peygamber çiçekleri toplarken Ben çeşme başında uzanmak istiyorum Huzur dolu içimde Ben sonsuzluğu düşünüyorum Ey sonsuzluğun sahibi Sana ulaşmak istiyorum Durun kapanmayın pencerelerim Güneşimi kapatmayın Beton çok soğuk Düşüyorum 私が好きなんだ。